Olmasının vakalarda tsunami etkisi yarattığını açıkladı.
Unity among political parties, unity across ideologies, unity across beliefs, unity across races.
Örgüt Direktörü Tedros Adhanom Ghebreyesus, Delta ve Omikron varyantlarının ikiz bir tehdit yarattığını, ölüm ve hastaneye yatışlarda artışlar kaydedildiğini belirtti. Vaka sayılarında yaşanan patlama birçok ülkede günlük vaka sayısının salgının başlangıcından bu yana en yüksek seviyeye çıkmasıyla kendini gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde son 2 haftada günlük yeni vaka sayısı 2 kattan fazla artış gösterdi. Johns Hopkins Üniversitesi her gün ortalama 265 binden fazla vaka görülmeye başlandığını, salgının başından bu yana en yüksek seviyelere ulaşıldığını açıkladı. Fransa'da bir günde 208 bin kişiye koronavirüs tanısı kondu. Bu, salgının başlangıcından bu yana kayda geçen en yüksek günlük vaka sayısı. Başkent Paris'te açık alanlarda maske takma zorunluluğu geri getiriliyor. Cuma gününden itibaren araç içinde bulunanlar ve bisiklet kullananlar hariç 11 yaş üstündeki herkes maske takmak zorunda. İtalya'da 98.030 vakayla en yüksek günlük vaka sayısı kayıtlara geçti. İsviçre'de de bir günde salgın sürecindeki en yüksek sayı olan 17.634 vaka tespit edildi. Ülkede tekrar kapanma gündeme geldi. İsviçre Sağlık Bakanı Alain Berset önlem paketlerinin hazır olduğunu söyledi.
Des cas confirmés de maladie. Et à l'heure où je vous parle, nous avons maintenant 15 personnes.
İspanya'da 100.760 vakayla en yüksek günlük Covid-19 vaka sayısına ulaşıldı. Arjantin'de de salgının başından bu yana en yüksek günlük vaka sayısı tespit edildi. Son 24 saatte 42 binden fazla yeni vaka rapor edildi.